Merhaba arkadaşlar, Manuel Games TR'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ot Pokemon oynuyoruz bugün de. Bir saniye. Evet. Doğru yazdım bu sefer ben. Heh, doğru. En son kalmıştık yine bir yerde. Geçen bölüm akşam oluyor. Bu bölümde saldırı yapacağım. Gene geçen bölüm yapmadım. Oyun yeni açıldığı için biraz kasabilir. Ben yürümüyorum. Geçen bölüm fazla bir şey yapmadım. Oyunu falan göstermiştim. Bugün de oynayacağız. Sam, hey. Koş. Yeni sürüm güzel oldu. Akşam falan geldi yani. Charmander'da da kapışak. Başkalarına saldıralım. Arkadaşlar Pokemon'u kasmak istiyorsanız şu belli spotları saldırın. Nerede ki bu? Heh. Şunlar işte. Şuna tıklıyoruz. Şuradan saldırı şeklinde öldürüyoruz. Bundan bir şey çıkmadı yazıyor. Önce de azmış. Çünkü öldü işte bunlar artık. Belli spotları ölün de. Çok fazla görmüyorum. Bir de bunun evim var. O bende vardı. Yerde bulmuştum. En yakın sen gel. Seni bir dövem. Fireball. Aa, bakın burada bir şey çıktı. İki tane seed. Yaprak çıkmış bir tane. Open yapıyoruz. Buradan sürükleyip çantamızı atıyoruz. Sürükleyip çantamızı atıyoruz. Burada şey çıkıyor. Evet, iki tane sürüyorsunuz ve gidiyorsunuz. Gel sen de. Benimki güçlendiği için tek atıyor. Ben ilk başlarda tek atıyor. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oo, Facebook cenneti. Önce sen gel. Öldü de. Bu da öldü. Sen gel. Öl. Heh. Arkadaşlar mesela başkasına saldırıyorsun. Bir şu grubuna saldırmayın. Onlar biraz daha güçlü yani ilk başta başladıysanız. Arkadaşlar ben de şu Fireball mesela şuna saldırıyorum. Yanında Pokemon var. Onun da canını götürüyor. Şu grubuna saldırmadım şansım deyince. Hadi hadi hadi. Hadi ölür. Hadi. Öldü. Ah. Kaç kaç kaç. Ya da arkadaşlar ölme ya. Ölme ölme ölme. Tamam çık çık ve saldır oğlum. Hadi. Öldü. Oh. Bana da çantan çık. Bak polen çıkıyor.
Öldü bu. Charmander'ımız öldü. Şimdi eve gidelim. Arkadaşlar üşenip de yani kendinizi öldürüp direkt ölünce şey gidiyorsunuz. Poké Center'a gidiyorsunuz. Hiç öyle arkadaşlar. Direkt gidin çünkü leveliniz düşüyor. Mesela şuna bakalım. Benim adam kaç levelmiş? Ne? 30 level. Evet. 31 levelmiş. Yani levelin falan düşer oradaki seviyeler falan filan. Ona hiç uğraşmayın. Bir daha yine videoyu durduracağım Poké Center'a giderek. Bir de bilgisayarı yeni açtım arkadaşlar, o yüzden kasıyor. Şu aldığımızı satalım. Hi. Bu da hello alacağım. Hello. Hepsi oldu. Şimdi gidiyoruz satalım eşyalarımıza. <laughs> Sesi yüzde çıkmıştı. Hello. Trade. Trade. Sat. Seed. Sell. Sat. Arkadaşlar sattığınızda para geliyor size. Şöyle paralar. Bak bana satsam ya bir şey vermiyor. İstersek toplarız. Yaprak bir tane var. Nasıl olsun sat. Şunu satmayacağım. Ben var. Yani ben alsam birisi var ondan. Sam'e hiç bakmadım ya. Hi Sam. Hello. Hello Sam. Nome. Yazdım bir şey olmuyor. Neden bir şey olmuyor? Nasıl salaksın sen? Bir şey yapmıyorsun. Şunları birleştirelim. Evet. Birleş. Birleşsene. Ha. Lan. Evet. Sen de bunu birleş. Siz de böyle birleşin. Sen de birleşmedin. Sen böyle. Ha tamam. Siz çantaya girin. Çantamı düzenleyeceğim şu an. Arkadaşlar. Evet. Sen de gir bakayım. Yes. Open. Para falan. Open. Open. Bak en sondaki çantada toplarımız olsun. Burada bunlar var. Paralarımız da burada dursun. Şu gereksizleri çantaya atalım. Ok. Gereksizleri çantaya dursun. Önemli olanlar dışarıda dursun. Şu an eşya falan. Ev yok ki benim. Sen geliyorsun, tamam sen. Kal o zaman.
Neyse şimdi bu videoyu düzenleyelim. Şimdi sen de verdin. Ok. He, çanta dolmuş, o yüzden almıyormuş. Tamam. Sorun yok. Sonra çantaya gir. Tamam. Çanta doldu mu? Güzel oldu. Siz burada kalmayın. Siz şöyle yapayım size. Böyle oldu olduğunu bilmiyorum. Olsun yapacağım. Şöyle. Ben aslında bir sürü param vardır. Full çok yer kaplıyor. Ben de yapıyorum. Evet. Güzel. Ah! Ayvaz. Aa, bunlar geldi. Oha! He, bunları şey yapıyorum ben galiba yapınca. Bu iş yapıyorum. Bunları yapıyorum. Evet, bunları yapınca da böyle oluyor. Güzel. He, güzel iş. Hepsi yapacağım ben. Ha, güzel. Bunun burada işaret çıkıyor. Biz böyle saldıracağız diyoruz. Çantamızı düzenliyoruz. Vereceğiz yapıyoruz. Bunları şöyle şey yapalım. Şunu şöyle yapalım. Oh. Evet, sen buraya gir. Buraya gir. Evet, güzel. Bölümün adı çanta düzenlemece. Çünkü hep çanta düzenleyeceğiz. Böyle işte bir sürü de kuruş geldi galiba. Arkadaşlar çözdük ya işi. Evet. Hep böyle olacak şimdi. Şimdi biz çok para kazanıyoruz. Bilmiyorum şimdi. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, geri döndük. Zaten birazdan videoyu bitirecektim. Arkadaşlar bir şey olmuş. İlk defa şey yapıyormuşum. Zaten birazdan video bitireceğim. Şu son kez bir ses aldım. Video bitirelim diyorum ben. Heh, Weapon Ben. Bu da az önceki şeylerin evrimi. Biliyorsun bak mıydı neydi işte o yaprakları evrimi. Tamam, ben de var. Benimki ama 30 level. Bu eskiden çok zor ölüyordu. Şimdi level atladığım için kolay. Tamam. Son kez bir daha saldım. Sana da saldım. Bitireceğim videoyu, gel. Videomu bitirebilirse olacaksın, gel. Ben ne zaman level atlayacağım acaba? Benim Pokemon'u. Bir daha saldım, videoyu bitireceğim. Bunu satıp videoyu bitirelim. Hadi bir tane daha bir yapayım. Hızlı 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 zaman geliyor. Ve. Aha, Nidoran F işte, okuyamıyorum adını. Ve. Ölmedi. Bir şey çıkmadı, olsun. Hemen videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Eşyaları sattım. İyileştirdim Charmander'i. Bugün de bu kadar video yeter. Yani bugün de bu videosuna geldik. İyi seyirler, yorumlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.